Bugün TÜİK yine sahneye çıktı. Ekim ayı enflasyonu yüzde iki nokta elli beş, yıllık enflasyon yüzde otuz iki nokta seksen yedi dedi. Peki sokaktaki vatandaş ne diyor? Pazarda domatesi, soğanı, peyniri alan vatandaş bu rakamlara inanıyor mu? Hayır. Çünkü markette etiket her hafta değil, neredeyse gün aşırı değişiyor. Bağımsız ENAG'a göre yıllık enflasyon yüzde altmış, İstanbul Ticaret Odası'na göre yüzde kırk. Peki TÜİK ne diyor? Yüzde otuz iki. Kime göre, neye göre otuz iki? Milletin cebine, mutfağına bu rakam uymuyor. Bakın, TÜİK'in bile gizleyemediği bir şey var. Gıdada yıllık artış yüzde otuz dört nokta seksen yedi. Bu ekmeğin, sütün, peynirin, meyvenin, sebzenin, bakliyatın yüzde otuz beş zamlandığı anlamına geliyor. Ama emekliye reva görülen zam yüzde on. Memura verilen artış yüzde on altı. Bu matematik değil, resmen zulüm hesabıdır. Bir annenin markette çocuk mamasını geri bırakmak zorunda kaldığı, bir emeklinin pazarda çürük domates seçtiği bir ülkede siz hala enflasyon kontrol altında diyorsanız bu millette alay ediyor ve gözüne baka baka yalan söylüyorsunuz. Bugün en düşük emekli maaşı on altı bin sekiz yüz lira. TÜİK'in makyajlı hesabıyla bile yüzde on zam yapılırsa on sekiz bin altı yüz liraya çıkacak. Ama dört kişilik bir ailenin açlık sınırı otuz bin liraya dayandı. Yani emekli zam alsa da yine aç kalacak. Bu millet artık sahte rakamlar değil, adalet istiyor. Yalancı TÜİK'in rakamlarına zaten hiç kimse inanmıyor. Gerçek enflasyon açıklansın. Maaşlar TÜİK'in değil, mutfağın enflasyonuna göre belirlensin. Çünkü bu ülkenin en büyük açığı bütçe açığı değil, vicdan açığıdır.